Metin yaşlanmazsın lan. Evet şu an Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz kardeşim ya.
Harbiden.
Şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Bak Yeşilçam işte. Yeşil Vadi. Yeşilçam oralar. Şu an Boğaz'dan geçiyoruz bak adam yattı sabah kahvaltısını yaparak geziyor yani. Biz de kuruluma devam.
Harbiden öyle.
İstanbul kazan, biz kepçe. Ne olacak bu iş enişte?
<laughs> Uyusa da yok.
Ayda. Ayda. Lamborghini'ye bak. Çek onu, çek çek, videoya al. Bak şimdi alıyor mu videoya? Alıyor alıyor.
Alıyor videoyu. İki de önde de şey.
Abi bizi de durdurdular ya. Abi Lamborghini'ye bak geçerken. Ay.
Beni kendime
Aha bir tane daha sola bak sola.
Bas, bas, bassalar gitseler de.
Ananı avradını abi yok böyle bir şey. Bak bak nasıl gidiyorlar bak peş peşe.
Vay be pislikler.
Vay.
Nasıl seslerini. Ay maşallah.
Adam gittiğe bak. Yok böyle bir şey ya.
Bunu takip et bunu.
Bunu takip ediyorum zaten şu an.
Porsche gitti. Ay yavrum bas yavrum.
Hadi lan bak selektör yapıyor. <laughs> Adamın selektör hadi.
Bas peşine al.
Geçeyim mi lan ona?
Geç geç. <laughs> Geçme geçme abi. Ay yavrum. Önde Porsche de önde ha.
Porsche orada sağda gidiyor.
Ha, Porsche da güzel ses çıkarıyor ya.
Evet aynen.
Bunlar yine herifler salak keyif yapıyorlar herhalde bunlar ha. Durmadan.
Yakalarım ben şimdi onları.
Gidiyor önde. Volvo'nun önünde.
Evet, sen sağ ol. Ey yavrum, önündekine baksana, kart 06 ya.
Bunu dün gördük bebekte.
Bas Yanına geçsem bas diyeceğim. <laughs>
Bas bas diyeceğim ona ben. Abi ne güzel bak.
580'le.
Kokuyu duyuyor musun?
Acayip eksik duman kokuyor birisi.
Adam power yapıyor, power. Öndeki Merso'ya bak. Abi yok böyle bir şey lan. Sesi duyuyor musun?
Ananı avradım şimdi.
Adam avradını lan. Lan bu ne amına koyayım? Şuna bak soldaki. Abi siz var adamları gördün mü, bize selam veriyor amına koyayım.
Abi.
Peşindeyiz ya. Ulan böyle yapıyor. Gel gel diyor. Şuna bak ya, video çekiyoruz ya. Nasıl giriyor görmüyor musun araya? Çek onu çek. Beni de çek GoPro olarak. Oğlum bu adamları salmam ben bugün, salmam.
Ey yavrum gel.
Çekilin lan. Onu çek, çek tamam mı?
Yanına geçersen çekerim.
Arkadaki Mercedes'in önünü çek.
Onunla geçersen çek.
Arkadakini çek, arkadakini. Arkadaki merak et.
Ha?
Bizimkiler arkamızda.
Bir arkamızdaki mi? Bir arkamızdaki mi? Evet, yarışı izliyoruz. Soluna geçsen.
Ananı avradım ama böyle bir şey yok ya. Abi böyle bir kasa yok ya. <laughs>
Sen sola geç, sağımızdan geçsinler. Orada çekeceğim.
Dur.